Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifim var. Limon kabuğunda muz gibi böyle dondurma tadında harika serinletici, ekşili tatlılı bir tarif. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şöyle limonlarımın en alt tabanından çok hafif kesiyorum delmeden. Şöyle oturabilmesi için sepet şeklini vereceğim. Dilerseniz ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Birazdan ikiye bölünmüş halini de görürsünüz. Sonra üst kısmından şöyle tam ortaya gelecek kadar yanlardan kesiyorum. Ortada hafif bırakıyorum. Gördüğünüz şekilde sepet şeklini veriyorum. Çok basit bu şekli vermek. Tırtırlı bir bıçak kullanırsanız daha kolay olur işiniz. Şöyle gördüğünüz şekilde kesiyorum, önce limonlarımı hazırlıyorum. Dilerseniz bu şekli ölçerek de yapabilirsiniz. Ben hiç ölçmeye gerek duymadan direkt bıçakla yaptım. Çok basit bir şekilde oluyor. Kolay. Şöyle yine tırtıklı bir bıçakla sıyırarak da içini temizliyorum. Şöyle bıçakla kenarlarından sıyıra sıyıra kesiyorum. Sonra bir tatlı kaşığıyla yanda biraz fazla kalmıştı, onu kesiyorum. İçinden şöyle dörde bölüyorum. Bir tatlı kaşığıyla içine doğru tabanını da sıyıra sıyıra çıkartıyorum. Tamamen içini temizliyorum. Bütün limonlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bir tanesini de şöyle enlemesine kayık şeklinde kesiyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz dilerseniz. Asıl gördüğüm tarifte aslında şekli böyleydi. Ama sepet şekli daha çok hoşuma gitti. Öyle yapmak istedim. Değişik olsun istedim. Bunu da göstereyim size. Hangisini dilerseniz, ikisini dilerseniz birisini yapabilirsiniz. Şöyle yine bıçakla kenarlarından sıyıra sıyıra kesiyorum. Tırtıklı bir bıçakla. Tatlı kaşığıyla da en tabanını yine sıyıra sıyıra çıkartıyorum. Gördüğünüz şekilde. Evet, limon kabuklarım hazır. Ve biraz suyundan şöyle yarım çay bardağı kadar limon suyunu süzgecimden geçiriyorum. Benim limonlarım bayağı suluydu. Kalanları da ziyan etmiyorum. Limonata da kullanacağım. Bir adet limonun da kabuğunu rendeliyorum. Rendemin ince tarafıyla.
Evet, limon kabuğum da hazır ve hemen sosunun yapımına geçiyorum. 3 yemek kaşığı toz şekerimi kabıma alıyorum. 1,5 yemek kaşığı nişasta alıyorum. 1 adet limon kabuğu rendesini alıyorum. Yarım çay bardağı limon suyumu ekliyorum ve 1 su bardağı suyumu ekliyorum. 1 çay kaşığı zerdeçal ekliyorum ve karıştırıyorum. Sürekli karıştırarak iyicene koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Zerdeçalı gönül rahatlığıyla kullanabilirsin. Hiçbir şekilde tadını bozmuyor. Rengi de çok güzel oluyor bu şekilde. Tadında bir değişiklik olmuyor. O yüzden zerdeçalı kullanırken aklınızda bir soru işareti kalmasın. Sosum iyicene koyulaştı. Soğumaya bıraktım sosumu. Bir paket 200 gramlık kremamı tabağıma alıyorum. Bir yemek kaşığı dolu dolu pudra şekerini üzerine ekleyip mikserle şöyle bir geçiriyorum. Ve sosum iyicene soğuduktan sonra onu da mikserle şöyle bir geçiyorum. İyicene pürüzsüzleşti ve çok güzel oldu. Şimdi spatulamla içine yavaş yavaş karıştırıyorum. Sosunuzun soğuk olması önemli. Soğuduktan sonra ekleyin. Ve artık limon sepetlerimin içine doldurabilirim. Böyle gördüğünüz şekilde hepsinin içine kremamdan dolduruyorum ve buzdolabının dondurucusuna koyuyorum. Şöyle 1-2 saat kadar bekletiyorum. Evet, artık hazırlar. Dondurucuya gönderiyorum. Şu yarım olanları da dolduralım. Ve çıkarttıktan sonra ben çekimi yapayım, fotoğrafını çekeyim derken biraz yumuşama oldu. Dolaptan direkt çıkarttığınız zaman biraz daha katı oluyor hali. Siz öyle yapın. Ben çekimiyle falan uğraşırken biraz sıcakta yumuşadı. Kıvamı harika oldu ve lezzeti muhteşem arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kızlar görmeden bunu da yiyeyim.